Daha önce yaptığımız biraz daha kalın gibiydi ya. İftara hazır. Pastamız iftara hazır. Devam, devam, devam.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir pasta yapacağız.
Kimle beraber?
Babam ve ben.
Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kızım ve ben bugün sizler için muhteşem bir pasta tarifi vereceğiz. Arkadaşlar bugün eşimin doğum günü. Biz de onun için kızımla beraber bir sürpriz yapmak istedik ve hem fiyatı uygun hem de kendisi çok lezzetli ve güzel olacak bir pasta tarifiyle karşınızdayız. Şimdi arkadaşlar merak edenler için hemen hızlı bir şekilde malzemelerimizin fiyatlarını sayacağız. Bir numarada dost süt, BİM'den aldık tabii bütün malzemelerimizi. Süt 1 litre 4 lira 15 kuruş fiyatı var. Bu arada indirim yapmışlardı, 4.45'ti. Onu da size söylemiş olalım. Pasta süsü gördüğünüz gibi Kento'nun üçlü pasta süsü arkadaşlar, rengarenk.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur kızım.
Arkadaşlar bunlardan 3 çeşit renk var.
Evet, hangi renklerdi? Turuncu vardı.
Turuncu, sonra koyu kahverengimsi, yeşilli, bir tane de böyle.
Evet. Ve bir de görmüş olduğunuz bu bordo mavili bir renk vardı. Biz bunu tercih ettik pastamızda. Arkadaşlar hemen fiyatını söyleyelim. Pasta süsü 60 gram 6,5 lira fiyatı var. Bundan sonraki ürünümüz krem şanti.
Krem şanti.
Krem şantinin fiyatı arkadaşlar 150 gram 4 lira 75 kuruş fiyatı var. İçinden 2 tane paket çıkıyor. Daha sonra en önemli malzemelerimizden bir tanesi tabii pasta keki, olmazsa olmazımız. Fiyatı 280 gram 5 lira 25 kuruş fiyatı var. Hemen diğer ürüne geçelim.
Çikolata.
Çikolata arkadaşlar fiyatını da size söyleyelim hemen. Çikolata fındıklı 80 gram 3 lira 95 kuruş fiyatı var. Yine pastamızın arasına kullanacağımız muzlarımız var.
Muz.
4 lira 77 kuruş fiyatı var. Maliyetten kaçmak isterseniz eğer pasta süsü kullanmayabilirsiniz. Yani tercih sizde kalmış. Değerli dostlar şimdi gelelim pastamızın yapım aşamasına. Ne yapacağız? Öncelikle krem şantimizi çırpmakla işe başlayacağız. Şu malzemeleri bir kenara alalım. Pasta kekimizi yine şöyle kenarda dursun. Yerimiz bol. Soframız geniş. Elhamdülillah. Halil İbrahim sofrası keşke yakın olsanız da hep beraber sizlerle yiyebilsek, ikram edebilsek. İnşallah pandemiden sonra Allah nasip eder böyle şeyleri. Evet, hadi bakalım. Bismillah diyelim, başlayalım. Ver bakalım fıstık. Hemen. Evet, paketimizin bir tanesi kutudan çıktı. Bunu hop. Paket 1. Açtın mı? Haydi bakalım, haydi bakalım. İftar saati geliyor. İftara yetişelim. Çabuk. Ver bakalım. İftara gelsin, pastalar gelsin.
Süt.
Hemen sütümüz. Aa, bardak unuttuk. Fırla. Bardak al gel fıstık.
Baba bardaklar bitti.
Vay asistanım benim ya. Harikasın.
Anca bardak bulamadım. Ben iyi de hepsi bitmiş.
Koş koş. Cam bardak getir bir tane. Nasıl bitmiş kızım? Bardak biter mi ya?
Çay bardağı var.
Koş.
Çay bardağı.
Annem. Hadi bir tane bardak al da gel. Hadi yavrum.
Bardağımız geldi. Sağ olsun kızım getirdi. Şöyle kızıma yakın. Arkadaşlar krem şantiyi 1,5 su bardağı ile çırpacağız. Doldur yavrum. 1,5 su bardağı olacak. Doldur bir tane. Doldur doldur doldur. Tamam. Dök yavrum. Tamam. Yarım daha çek. Doldur üstüne yarım daha. Koy bir tane. Evet. Şimdi gelelim çırpma işlemine. Arkadaşlar krem şanti çok güzel çırpılmazsa eğer tutmaz. Püf noktasıdır. Katı bir kıvam alsın. Yoksa pastanız böyle olmaz. Pastanızdan kayar, akar, gider. Hadi bakalım kızım başla. Bir bismillah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kıvam yavaş yavaş oluyor. Biz çırpmaya devam edelim. Bu kıvamı unutmayalım. Devam. İftara hazır. Pastamız iftara hazır. Devam, devam, devam. Krem şantimiz şu an hazır. Pastamızın arasına süreceğimiz ve pastamızı kaplayacağımız krem şantimizi bir güzel çırptık. Yaklaşık bir 10 dakika falan çırpmışızdır. Nasıl? Al bakalım fıstık şunu. Nasıl çiğ köfteyi atarsın yapışır ya arkadaşlar. Siz de şöyle çevirdiğinizde dökülmüyorsa bilin ki krem şantiniz olmuştur. Tamam mıyız? Tamam, şunları hemen alalım. Arkadaşlar bundan sonraki aşamaya hemen geçiyoruz. Şuraları bir toplayalım, geliyoruz. Sıra geldi pastamızın pasta yapım aşamasının ikinci kısmına. Şimdi pastamızı ıslatacağız. Bunun için bize bir bardak süt dökeceğiz. İçine şeker falan koymayacağız. Pastayı ıslatmak için arkadaşlar. Kızım sütü hazırlarken ben de pastayı bir açayım. Pasta bu. Yalnız daha önce yaptığımız biraz daha kalın gibiydi ya. Ya BİM. Abi sürekli malzemeden alıyorsun ha. Yani bak söyleyeyim de yapmayın bunu ya. Bu da yeni çıktı he. Fiyatı yükseltiyorlar, gramajı düşürüyorlar ya. Ayıptır ya. Şimdi arkadaşlar pastamızın alt tabanını koyacağız.
İlk yaz. İlk tabanı.
Şöyle bir ikisini de bir çıkartayım.
Sanki eskiden daha da büyüktü.
Evet kızım ben de diyorum yani önceden daha büyüktü. Dur bir tane.
Çok.
Ne yapmışlar ya? Yapışmış mı? Ne olmuş bunu böyle?
Şimdi yapıştırmışlar.
Allah Allah. Adamlara bak ya. Neyse nerede bizim şey yapacağım? Yok böyle bir şey ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Katlıca keselim.
Dur. Zaten bu kesili ama şu an kek resmen yapışmış. İlla bir terslik çıkacak ya.
Sanki arkadaşlar pastayı böyle yapıştırıcı sürmüşler, yapıştırmışlar.
Değil mi?
Hı hı. Şey bile yapıştı.
Heh, evet. Bırak bir tane. Bırak bırak bırak. Heh, tamam. Hadi bakalım. Sen şimdi yavaş yavaş. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kızım zaten yapıyor. Ben de size göstereyim. Şu şekilde pastamızın her yerine gelecek şekilde sütle ıslatıyoruz.
Geldik şimdi pastamızın diğer yapım aşamasına. Hazırlamış olduğumuz krem şantimizi pastamızın üstüne süreceğiz. Buyur bakalım fıstık, devam et. Şöyle. Tamam. Ver bakalım yavrum. Şöyle arkadaşlar her yerine güzelce yayalım. Malzemeden kaçmıyoruz. <laughs> Bugün paraya da kıydık. 30 TL'ye pasta yapıyoruz.
Baba dedi.
Tabii. Krem şantili.
<laughs>
Baba olmuyor mu?
Evet. Oluyor oluyor. <laughs>
Ne yapıyorsun diye soruyor.
Oğlum pasta yapıyorum annen için. Annene sürpriz doğum günü pastası. <laughs>
<laughs> Yanımda.
Hatun lütfen gözlerini kapat bak, sürprizi kaçırıyorsun şu an. Şu an sürpriz kaçtı gitti.
Baba. Baba.
Efendim oğlum.
Tam sonunu bir bakmayacağım.
Efendim. He, ne oldu? Bakayım. Bakayım ne olmuş?
Baba.
Efendim.
Dur kızım, daha var daha. Daha var.
<laughs> Ne oldu oğlum ha?
Pasta benim. Vermeyeceğim kimseye. Bu pasta benim.
Bu pasta senin. Bu pastayı annene yapıyorduk. Öyle sanıyordum ben.
Me.
Hayır, bu kek benim.
Me.
Benim.
Evet.
Baba me.
Neyse şaka yapıyorum şaka. Değil mi baba?
Şimdi arkadaşlar
O da şuna çok gelir.
biraz daha sürelim.
Baba.
Krem şantimiz bol. Korkmayın, <laughs> elinizi korkak alıştırmayın.
Baba.
Sürün gitsin. İçini pasta kremasıyla yapanlar da var. Biz yapmıyoruz. Kızım bol olsun, bol.
Hemen bitireceğim.
Me.
Şimdi arkadaşlar kesmiş olduğumuz muzlarımızı pastamızın içine dizelim.
Baba. Mama.
Her yerine şöyle güzelce
Anne
Dur, ondan
gelsinler.
mama.
sonra vereceğim, tamam mı?
Hı?
Ondan sonra vereceğim, tamam mı? Süsleme işlemesini. Baba değil mi? Annem nasıl süsleyeceğimizi bilmiyor.
Yok, bilmiyor.
Bilmiyor.
Bilmiyor tabi.
Sana sürpriz.
Anneme sürpriz yapıyoruz.
Al sana sürpriz. Al anne sana sürpriz hediye. Al.
Anne me. Anne.
Ya benim çocuklarım ya.
Anne.
Mikser al. Anneye ne alınır?
Anne.
Mikser alınır. Tabak alınır.
Anne.
Anneye hediye başka ne alınır?
Pasta yapılır.
Arkadaşlar anneler günü geliyor. Bakın anneler günü sürpriz için hazır almayın ya. Kendiniz yapın işte, 30 TL fiyatı var. Sürpriz pasta yapın gitsin.
Hayır, onu da süslemede vereceğiz. Tamam mı?
Annelerinize.
Ne vereceğim?
Milleti zengin etmeyin abi.
No.
Bilmiyorum biraz.
Gel sana şöyle açayım.
Kendiniz yapın.
Gel sana şöyle açayım. Gel şöyle açayım sana.
Bitti.
Tamam tamam. Gel şöyle. Gel sana şöyle.
Yalnız çok güzel süsleme yapmam lazım. Sürpriz ya o açıdan. Şimdi arkadaşlar pastamızın üst katmanını alıyoruz. Altına biraz krem şanti süreceğiz ki kaymayı önlemek için. Şöyle.
Gösterme. İşte bak, anladın mı beni?
Şöyle arkadaşlar altına. <laughs> Nerede lan bu?
Şu pastanın çek bakalım falan.
<laughs> Hayır, görüntü nerede? <laughs>
Ben de içli köfte de öyle oluyor.
Aa, bu nedir ya?
Uzak kalıyor, anladın mı?
Uşağım ha, bu nedir? <laughs> Kamera beni çekiyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar altına biraz krem şanti sürdüm. Yayıyoruz. Tamam. Sürüyoruz işte ya. <laughs> Ya paraya kıydık diyorum sana.
Aman siz eşiniz için bu kadar paraya kıymayın.
<laughs> Bugün paraya kıydık abi. Patron çıldırdı bugün. Oh, harika. Çok güzel. Hadi bismillah diyelim var ya. Üstüne kapatıyoruz. Tabi. Evet.
<laughs> Oldu.
Bence oldu. Çok da güzel oldu.
Tamam, bastım.
Yanlardan biraz <laughs> muz bol, bol olunca <laughs> kenardan taştı.
Taşırsın.
<laughs> Evet arkadaşlar, diğer işleme geçelim.
Nereye kadar ıslatırsan ıslat.
Pastamızın üst katmanını da şöyle ıslatalım ki yumuşak yumuşak bir pastamız olsun. Valla bir bardak yetmedi yani Zeynep. Bardağın neredeyse tamamını öteki kata koydun. Biraz süt ver bakalım. Süt kalmadı ya.
O senden daha usta.
Ustam ne yaptın ya? Hop. Evet arkadaşlar, şimdi pastamızın üst katmanına krem şanti sürmemiz kaldı. Onu da sürelim. Ondan sonra da süsleme aşamasına geçeceğiz inşallah. Hadi bakalım yavrum. Sür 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 koy. Krem şanti koy bir tane. Şöyle pastanızın arkadaşlar sütler olabilir. Şöyle kenarlardan temizleyebilirsiniz pastanızı. Birazdan zaten krem şanti süreceğimiz için yine bir temizlik aşamasına geçebiliriz. Ver bir tanem. Sen dök. Ver tatlım.
Süreceğiz, süreceğiz. Daha kenarları süreceğiz. Her yerine yayacağız yani.
Ama kremamız bayağı azaldı.
Bir şey olmaz.
Bir krema daha yapalım. <laughs>
No. Yeter. Evet arkadaşlar, krem şanti ile pastamızın kaplama işlemi bitti. Sıra geldi en zevkli yere.
Süslemelere.
Yemesinden önceki en zevkli yer süsleme işi.
Süslemeler.
Kızım için muhteşem bir yer şu an. Evet arkadaşlar, şimdi pastamızın üzerine ben muz yerleştireceğim. Ardından da süslemeye başlayacağız. Şöyle pastamız arkadaşlar.
Çiçek.
Ya bir şeyler yapmaya çalışacağız artık. Yani sonuçta profesyonel pastacı değiliz. Yapabildiğimiz kadar bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Çiçeğe benzedi.
Ya bu kadar yeter herhalde Zeynep.
Hı hı.
Ne dersin?
Aa, bir şey aklıma geldi. Arkadaşlar aklıma çok güzel bir şey geldi.
Ne geldi?
Bakın burada 3 süslememiz var ya.
Evet. Tamam.
Buraya bir tanesini, buraya bir tanesini, buraya bir tanesini.
Tamam. Çok güzel. Evet arkadaşlar, pasta süsleme işimiz devam ediyor. Şöyle. Tamam. Şöyle arkadaşlar her yerine gelecek şekilde pasta süslemelerimizden dökelim. Bol bulduk saçıyoruz. Evet arkadaşlar.
Hepsi bu kadar mı?
Arkadaşlar doğum günü pastamız hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel bir pasta oldu. Eminim ki çok lezzetli de olmuştur. İçinde muz ve krem şanti var. Dışında ise yine muz, rendelemiş olduğumuz çikolata parçaları, ayrıyeten çakıl taşları ile yine pastamızı bir güzel süsledik. İftara kadar bir 3-4 saat dinlendireceğiz. Eğer bir gece vaktiniz varsa bir gece dinlendirirsiniz. Daha lezzetli olacaktır. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.